Benim yaşadıklarımı yaşasaydın, görseydin eğer ki yaşamadın, hiç kuşkusuz sen de evet derdin benim gibi.
Sözleri, konuşması, samimiyeti. Bu röportaj onu sosyal medyada fenomen yaptı. Nevzat Kont 70 yaşında ve tekstilden bilişime kadar birçok sektörde faaliyette bulunan şirketlerin onursal başkanı. Bağdat Caddesi'ndeki evine yürürken tesadüfen uzatılan mikrofona duygularını aktardı. 4 gün içerisinde birçok insan onu tanıdı.
Başkanlık sisteminin her şeye son vereceğine inanıyorum. Sen bürokraside neler çektiğini ticaret adamlarının biliyor musun? Ne olduğunu biliyor musun? Şuradan geçecek yolun aylarca, yıllarca uzatıldığını, Ankara'daki o yolların yapılırken neler çekildiğini biliyor musun?
Nevzat Kont yaklaşan 16 Nisan referandumunu kendine has üslubuyla A Haber mikrofonlarına değerlendirdi.
Niye başkanlık sistemine evet? 1950'li yıllarda Güney Kore, İspanya, birkaç ülkelerle birlikte startını beraber aldığımız 50'li yıllarda ülkeler bize 3 kat, 4 kat fark attı. Bütün bu sorunların tamamını kökten çözebilecek bir irade, bir akıl lazım. Bir güç, bir kudret lazım.
Nevzat Kont, referandumun ardından gelecek sistemin Türkiye tarihinin en büyük değişimi olacağına ve evet demenin önemine vurgu yaptı.
Kökten kesinlikle çok büyük bir değişiklik olacak. Hem de bugüne kadar Cumhuriyet tarihinde olabilecek en büyük değişiklik olacak. İşte o bizim o 50'li yıllardan, o aynı anda start aldığımız ülkelerden niye geriye kaldığımızın, niye aziyet içerisinde kaldığımızın problemlerini çözecek. Bu sisteme mutlaka ve mutlaka benim değil, bütün ülkede yaşayanların, çoluğunu çocuğunu düşünenlerin, buna tepkiler gelecektir hiç şüphesiz ama ne gelirse gelsin bunların hiç şüphesiz evet demesi lazım. Demediği takdirde bu iş kör topal ömür boyu böyle yürüyecektir. Bu sıkıntılar devam edecektir. Bu işlerin kesilmesi için, bu sıkıntıların kesilmesi için, bu ülkenin bir silkinip bir daha atak yapabilmesi için bütün vatandaşlarımın hiç kuşkusuz evet demesi lazım.